Pistin ötesinden herkese merhaba, ben Sude Çalışkan. Brezilya Grand Prix'sinde Interlagos'un o keskin virajları ve tamamen tahmin edilemez karakteri bize sezonun en dramatik, en gerilimli ve en sert yarışlarından birini sundu. Sprint kaosu, Q bir şoku, temaslar, cezalar. Ama bir yandan da Lando Norris'in güç gösterisi ve Max Verstappen'in pit lane'den podyuma çıkan o inanılmaz performansı. Gelin hafta sonunu baştan sona adım adım konuşalım. Cuma günü yalnızca tek antrenman vardı ve piste çıkılır çıkılmaz McLaren'ın Interlagos'a çok iyi hazırlandığı netleşti. Lando Norris en hızlı isimdi, Piastri üçüncü sıradaydı. McLaren hem kısa turda hem yüksek yakıt turunda ritmi yakalamıştı. Red Bull'da işler tam tersiydi. Max Verstappen daha ilk turlarda aracın arka tarafının kopmasından şikayet etti. Fren dengesini üç kez değiştirdi, diferansiyel ayarıyla oynadı ama sorun çözülemedi. Bu hafta sonunun kaderini belirleyen şeylerden biri oldu. Verstappen bir türlü ısıran, çizgiye oturan bir araç bulamadı. Sprint sıralaması McLaren üstünlüğünü doğruladı. Norris müthiş bir turla pole'u aldı. Antonelli ikinci, Piastri üçüncü oldu. Ama dikkat çeken bir başka sonuç daha vardı. Max Verstappen sadece altıncı olabildi. Lastikleri pencereye sokamadı, orta sektörde sürekli kayma yaşadı. Araç yol tutmuyor, o da ritim bulamıyordu. Verstappen net şekilde sinirliydi. Arka taraf hiçbir şey yapmıyor, aynı virajı iki tur aynı şekilde dönemedim dedi. Interlagos sprintlerinde her zaman bir dram olur. Bu sene de öyle oldu. Starttan sonra Piastri kerbe fazla çıkınca kontrolünü kaybedip duvara vurdu. Arkasından gelen Colapinto da benzer şekilde bariyerlere girdi. Hülkenberg aynı noktada dışa taştı ve temasın etkisiyle hasar aldı. Ancak garajda hızlıca tamir edilip kırmızı bayrak sonrası piste döndü. Böylece sprint Piastri ve Colapinto'nun yarış dışı kalmasının ardından yaklaşık yirmi iki dakika durduruldu. Yarışın sonlarına doğru bu kez Bortoleto büyük bir kaza yaparak sprinti tamamlayamadı ve Brezilya hafta sonu bir kez daha kaosla sahne oldu. Restart sonrası Norris temposunu korudu ve sprinti kazandı. Antonelli ikinci, Russell üçüncü oldu. Verstappen ise sadece dördüncülüğe çıkabildi. Zararı en aza indirdi diyebileceğimiz bir sonuç. Sıralamanın en büyük şoku ise cumartesi akşamı yaşandı. Interlagos pist sıcaklığı bir anda değişince Red Bull'un dengesizliği daha da belirginleşti. Max Verstappen turunu tamamlayamadı. Fren çıkışında ufak bir kaymayla zaman kaybetti ve şok edici bir şekilde Q birde elendi. Ardından Verstappen'in tepkisi belliydi. Bu araçla işimiz zor. Hemen ardından Red Bull ayar değişikliği yaptığı için Verstappen'e pit lane'den başlaması gerektiği söylendi. Bu karar yarışın tüm matematiğini değiştirdi. Norris pole'ü aldı, Leclerc ikinci, Antonelli üçüncü oldu. McLaren yarışı ideal pozisyonda başlıyordu. Pazar günü start verildiğinde Norris temiz bir kalkış yaptı. Leclerc baskıyı kırdı, Antonelli arkadan çok iyi hız taşıdı. Ama orta grupta Interlagos klasiği yaşandı. Bortoleto ile Stroll temas etti. Bortoleto bariyeri vurdu ve daha ilk tur bitmeden güvenlik aracı devreye girdi.
Verstappen pit lane'den çıkmış olmasına rağmen bu erken güvenlik aracı sayesinde ilk turlarda gruba hızla yaklaştı. Yarışın on yedinci turu hafta sonunun kırılma noktası oldu. Oscar Piastri Antonelli'yi iç çizgiden zorladı. Mesafe çok dardı. Antonelli virajı kapattı. Lastikler birbirine dokundu. Antonelli spin attı. Spin atan Mercedes'in arkasından gelen Charles Leclerc kaçamadı ve kopan parçalar aracın ön süspansiyonuna zarar verdi. Leclerc yarış dışı kaldı. Hakemler olayı uzun inceledi ve aşırı iyimser frenleme gerekçesiyle Oscar Piastri'ye on saniye ceza verdi. Telsizde Piastri şöyle dedi: "Ben içerideydim, bana yer bırakmadı. Nasıl benim hatam olabilir?" Bu ceza McLaren'in içindeki baskıyı yeniden alevlendirdi. Son haftalarda Norris yükselirken Piastri ciddi bir performans düşüşü yaşıyor. Sprinte kazasını, ana yarışta cezasını. Şampiyona liderliği artık elinden kayıyordu. Norris de tüm bu kargaşanın içinde olağanüstü soğukkanlılıkla yarışıyordu. Stint yöntemi kusursuzdu. Lastik tüketimi harikaydı ve orta bölümde farkı her tur açıyordu. McLaren'ın ritmi netti. Bu hafta sonu bir pilot düşüşteydi ama diğeri zirvenin tek sahibiydi. Yarış başında Carlos Sainz ile temas yaşayan Hamilton ardından Colapinto'nun arkasına çarptı. Bu temas sonucu ön kanadı ve alt zemini zayıfladı. Downforce ciddi şekilde kaybedildi. Ferrari aracında yüksek stabilite sorunu yaşandı. Hamilton çarpışmadan sonra telsizden aracın arkasında çok kayma var, ön taraf tutmuyor dedi. Bu zararın ardından takım yaklaşık otuz yedinci turda Hamilton'ın aracını yarış dışı bıraktı. Daha fazla yarışa devam etmesinin verimli olmadığı değerlendirildi. Mercedes Antonelli'yi erken pite alarak McLaren'e undercut yapmaya çalıştı. Ve bu hamle büyük ölçüde başarılı oldu. Russell ise stinti uzatarak temiz hava yakaladı. McLaren cephesinde Lando'nun piti kusursuzdu ama Piastri'nin pit stopunda yine klasik McLaren problemi. Arkasından sonunda gecikme. Piastri birkaç saniye daha kaybetti. Ceza ile birleşince yarışı tamamen zorlaştırdı. Ve geldik hafta sonunun efsane bölümüne, Max Verstappen. Pite takılan, aracından memnun olmayan, Q birde elenip moral olarak ağır yara alan bir pilot. Ama yarış moduna geçtiğinde tamamen başka bir insana dönüşüyor. Verstappen pit lane'den başladı. İlk turlarda yedi sekiz araç geçti. Orta bölümde aşırı güçlü bir ritim yakaladı. Antonelli'yi dış çizgide geçti. Bearman'ı ikinci sektör girişinde klas bir hamleyle avladı. Russell'ı iki tur boyunca kovaladıktan sonra temiz bir atakla onu da geçti. Ve bütün bunlar olurken hiçbir kırmızı bayrak yoktu. Yani her pozisyonu kendi temposuyla aldı. Yarışın son bölümünde üçlü arasında altı saniyelik bir ritim savaşı oluştu. Antonelli zaman zaman D R S'e girdi ama Norris lastiklerini o kadar iyi korumuştu ki hiçbir zaman gerçek bir atak fırsatı doğmadı. Verstappen lastiklerinin ömrü bitmeye yaklaşınca iki pilotu yakalayamadı. Ama üçüncülük için gereken farkı zaten çoktan yaratmıştı. Birinci Norris, ikinci Antonelli, üçüncü Verstappen. Ardından Russell, Piastri, Bearman. Piastri ceza ile gerilere düştü. Ferrari ise Leclerc ve Hamilton'ın yarış dışı kalmasıyla haftayı boşa kapattı. Ve geldik işin en kritik kısmına. Bu haftanın sonunda puan durumu şu şekilde. Norris üç yüz doksan puan, Piastri üç yüz altmış altı puan, Verstappen üç yüz kırk bir puan. Norris artık lider. Verstappen matematiksel olarak hala yarışta. Ama kalan tüm yarışları kazanması gerekiyor. Piastri düşüşte. Hem sprint kazası hem on saniye cezası sonrası moral olarak zorlayıcı bir noktada.
Interlagos bize yine klasik bir Brezilya hikayesi sundu. Kaos, sprint, mücadele ve bir kahramanlık performansı. Norris'in dominasyonu, Antonelli'nin olgunluğa doğru attığı adımlar, Piastri'nin yaşadığı gerilim ve Verstappen'in pit-lane'den podyuma uzanan o müthiş geri dönüşü. Şampiyona artık tamamen yeniden yazılıyor. Bugün sizinle Brezilya Grand Prix'sini konuştuk. Bakalım Piastri toparlanabilecek mi? Norris farkı iyice açacak mı? Verstappen imkansızı başarabilecek mi? Haftaya Las Vegas Grand Prix'sini konuşacağız. Formula bir ile kalın.